Geçtiğimiz dizi sezonunda bizi ekranlara kitleyen birçok dizinin bağımlısı olduk. Her hafta acaba ne olacak? Bence şöyle olacak. O ölürse dizi kesin biter gibi cümleleri muhabbetlerimize dahil ettik. Daha önceki yıllara nazaran Türk dizi sektöründeki kalitenin de bir hayli arttığını görmekteyiz. Senaryo, çekimler, oyuncular, kurgu gitgide gelişmekte ve dizi izleyicisine sürükleyici bir şölen yaratmakta. Ve ek olarak hayatımıza giren internet dizileri. Onlar da dizi sektöründeki çekişmenin bir parçası. İnternet dizileriyle birlikte çıta oldukça yükselmiş durumda. Peki bu videoda ne anlatacağız? Sizin için seçtiğimiz diziler arasında en beğendiğiniz hangisi? Videoyu izledikten sonra açıklamadaki linkten favori dizinizi oylayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Vatanım Sensin. Tarihi dönem yapımları arasında bu sene en çok izleyiciye ulaşan dizilerden birisi olan Vatanım Sensin, kaliteli yapımıyla birlikte milli duygularımızı da kabarttı. Başrollerini Halit Ergenç ve Bergüzar Korel paylaşıyor. Kuruluş mücadelesini anlatan yapımın ilk karar verilen ismi Vatan Hainiymiş. Fakat fazla olumsuz göründüğü için Vatanım Sensin olarak değiştirilmiş. İşgal yıllarında İzmir'de geçen dizi Türk yapımı tarih dizilerine olan ön yargıyı kırıp çok fazla kesimlerden izleyici kazandı.
Bugün işgal etmiş olduğunuz bu topraklar hürriyetine susamış bir milletin toprağıdır. Ve bu büyük taarruz planınız bugün burada sizlerle birlikte tarih olacaktır.
Anne. Orijinali 11 bölümlük bir Japon yapımı olan Anne dizisi dram türünde oldukça başarılı oldu. İzleyenleri ağlatan, kızdıran, anne sevgisini hissettiren dizinin oldukça kalabalık bir oyuncu kadrosu var. Birçok karakterin yaşadıkları arasında gitgel yapan dizideki Cengiz karakteri hem senarist hem de Berkay Ateş'in başarılı oyunculuğu sayesinde izleyenlerin nefretini topladı. Aynı zamanda Beren Gökyıldız'ın canlandırdığı küçük, sevimli, bir o kadar da akıllı kızımız Melek de sempatiyi kendi üzerine topladı. Cansu Dere, Vahide Perçin ve Gonca Vuslateri'nin başta geldiği oyuncu kadrosu da oldukça başarılı bir iş sundu.
Aç! Bitmedi kızım seninle işim benim. Bitmedi. Anladın mı?
İçerde. Belki de bu senenin en çok konuşulan yapımı İçerde. Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli, Çetin Tekindor, Uğur Yücel, Mustafa Uğurlu ve daha kimler kimler. Bu kaliteli kadronun yanı sıra başarılı bir uyarlama. Her yaş kesimine hitap eden dizinin sosyal medya çalışanları da oldukça başarılı bir iş çıkardı. Özellikle YouTube'u iyi kullanan ekip diziyi tüm hafta izleyicisini unutturmayarak merak içerisinde bıraktı. Kardeş olduklarından habersiz iki köstebek, acımasız mafya babası, gözü pek düşmanlar, aşk, aile bağları, komedi ve daha birçok şeyi içinde barındıran İçerde, maalesef geçtiğimiz günlerde ekranlara final bölümüyle veda etti.
Aleykümselam.
Fi. Tutkunun peşinden koşanların, yanma pahasına ateşe uçanların ve acıdan geçerek süregelen yaşama karşı dik duranların hikayesi. Fi. Biz değil, yapımcıları böyle söylüyor. Bir internet dizisi olan Fi, hiç kafada soru işareti bırakmadan muhteşem kadrosuyla ön yargıları daha başlamadan yıkmıştı. Akilah Azra Cohen'in Fi Chi Pi roman üçlemesinin ilk kitabından uyarlanan senaryo oldukça ilgi çekici. Dizinin reyting ve RTÜK kaygısı olmadan çekilmesi yapım ekibini de oyuncuları da birçok dertten kurtarmış. Ve biz izleyenlerin karşısına kılçıksız sıkılmadan izleyebileceğimiz bir yapım çıkmış. Oyuncuların role cuk oturmasından es geçmek istemiyoruz. Ozan Güven, Serenay Sarıkaya, Mehmet Günsur, Berrak Tüzünataç, Büşra Develi, Osman Sonant ve birçok tanınmış konuk oyuncu. Hatta bir bölümünde Cem Yılmaz da bulunuyor.
Basma!
Masum. Bir başka kaliteli internet dizisi. Gerilim dolu Masum dizisinde usta oyuncu Haluk Bilginer'in dışında Ali Atay, Nur Sürer, Okan Yalabık, Serkan Keskin, Tülin Özen, Bartu Küçükçağlayan ve Mehmet Özgür rol almakta. Kimin masum, kimin suçlu olduğunu anlamakta zorlanacağınız dizinin senaryosu Berkun Oya tarafından yazılmış. Emekli komiser Cevdet ve karısı ömürlerinin son yıllarını şehirden uzaktaki küçük çiftlik evlerinde huzur içinde geçirmektedirler. Ta ki küçük oğulları bir gece yarısı korkunç bir haberle eve gelene kadar.
Bir baba evladın için neler yapar biliyor musun sen? Her şeyi. Her şeyi. Sen yapabilecek misin acaba?
Söz. Aksiyon ve askeri türde olan Söz dizisi birçok farklı karakteri bünyesinde barındırıyor. İstanbul'da yaşanan büyük bir terör saldırısı sonucu onlarca insanın hayatını kaybetmesi ve bu facianın ülkede büyük bir infiale yol açması ile serüven başlıyor ve Türk askerinin teröristle olan mücadelesini izliyoruz. Realitesi yüksek, gerilim dolu dizideki çatışma sahneleri de oldukça gerçekçi. Dizide de en sevilen karakterlerden birisi de Keşanlı.
Bakın kimseye zarar gelsin istemiyorum. Bu iş böyle devam ederse burası kan gölüne dönecek.
Görünen Adam. Bir Onur Ünlü yapımı olan Görünen Adam YouTube aracılığı ile izleyicisiyle buluşmakta. Onur Ünlü'nün bir gün yaparım diyerek kaleme aldığı farklı bir bilim kurgu yapımı. Görünen Adam, görsel efektlerin göze batmadan uygulanması ve farklı mizahıyla izleyicilerin beğenisini kazandı. Hiç beklenmedik anda espri yapıştıran ve izleyiciyi güldürebilen Görünen Adam YouTube'da yayınlanmaya devam ediyor.
Bir tek dileğim var.
İstanbullu Gelin. Özcan Deniz ve Aslı Enver'in yanı sıra İpek Bilgin, Fırat Tanış, Özge Borak, Salih Bademci gibi isimlerin rolleri üstlendiği televizyon yapımında klasik bir senaryo görüyoruz. Fakat oyunculukların ve yapımın kalitesinden dolayı dizi izleyicinin sevgisini kazanmış durumda. Annesiz babasız büyümüş, genç yaşta hayatın yükünü sırtlamış, güzel ve gururlu bir genç kız olan Süreyya'nın karizmatik iş adamı Faruk'a aşık olup Bursa'daki konağa gelin gitmesiyle başlayan hikayesi İstanbullu Gelin'i oluşturuyor.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What to say?
Diriliş Ertuğrul. O güneşi bayrak, göğü çadır eyleyip kısraklarını uçsuz bucaksız ovalara sürdü. Yağız yeri titretip mavi göğü deldi. Pusatlarını yar eyleyip ordularını gür kıldı. Daha çok denize, daha çok toprağa ilahi muştuyu taşıdı. Dünyanın iki hükümdara dar geldiğine inandı. Ve dünyayı bir hükümdara yar kıldı. Dünyanın kaderini belirleyen adam olarak izleyiciye sunulan Diriliş Ertuğrul dizisi 2014'ten bu yana oldukça popüler. Ertuğrul Bey'i canlandıran Engin Altan Düzyatan rolün hakkını gerçekten veriyor.
Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Yeraltı dünyasının tepesine doğru tırmanmakta olan Hızır Çakırbeyli ve ailesinin hikayesini anlatan dizi. Oktay Kaynarca, Deniz Çakır, Sanem Çelik, Meryem Üzerli gibi isimlerin başrolü paylaştığı yapım, çocuk yaşta yeraltı dünyasının içine giren ve yükselen Hızır Çakırbeyli'nin hikayesini anlatıyor. Derin mottolarıyla, haksızlığa karşı çıkışlarıyla izleyiciyi ekrana kilitliyor. Cesur ve Güzel. Kıvanç Tatlıtuğ ve Tuğba Büyüküstün'ün güzellik ve oyunculuklarıyla Cesur ve Güzel televizyon ekranlarında izleyicileriyle buluşuyor. Dizdeki bronz tenin gözümüze vurulmasını bir yana bırakırsak gayet başarılı bir yapım. Yakışıklı ve gizemli Cesur ile güzeller güzeli Süha'nın yolları Korludağ kasabasında kesişir ve aralarında tutkulu bir aşk başlar. Ancak iki gencin aileleri birbirlerine geçmişten beri azılı düşmandır. Savaşçı. Bu seneki askeri dizilerin popülerliği oldukça arttı. Savaşçı da bunlardan birisi. Darbe sonrasında geçen hikayesi izleyenleri oldukça etkiledi. Daha öncesinde görevden alınan ve alıkonmuş Yüzbaşı Kaan Bozok ve Albay Halil İbrahim Kopuz tekrar göreve çağrılmasıyla serüven başlıyor. Evet, bu sene içerisinden izleyicilerle buluşan birçok diziyi gördük. Ekrandaki ve açıklamadaki anketten bu yılın en iyi dizisini oylayabilirsiniz. Eğer favori diziniz videoda yok ise yorum atarak belirtmeyi unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.